Aşığım sana, doyamıyorum. Ne de güzelsin, bakamıyorum. Seni sevmeye kıyamıyorum. Bu ne büyük aşk, anlamıyorum.
Gerçekten sevince her şeyiyle seversin. Her rengini seversin mesela. Yeşilini, kahvesini, mavisini, masmavisini. Kaşı, gözü, rengi fark etmez. Seversin. Havası, suyu, ayı, yıldızı. Dünyada bir tanedir senin için. Öyle bir seversin ki hep kendi gibi olmasını, dimdik durmasını ve çok mutlu olmasını istersin. Çünkü aslında en güzel hali böyledir. Bilirsin. doksan dokuz yıldır bizi biz yapan seni çok seviyoruz Cumhuriyet. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız
Kutlu olsun.